Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Hakan Bal. En çok gelir getiren meslek gruplarını anlattığımız bir videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi Yaşar Bey bize bir mail atmış. Teşekkür ederiz kendisine. Demiş ki 2021'in yarı dilimi, yani 8. aydayız. Bu videoyu 8. ayda çekiyoruz ve 2022'nin sonuna kadar en çok para getirecek yatırımları ve tabii ki meslekleri sormuş bize. Şimdi Yaşar Bey söylemeden evvel biz bununla ilgili daha evvel bir çalışma yaptık. Ben bir videomda bahsetmiştim ama yine Yaşar Bey'in isteği üzerine bir çalışma daha yaptık. Yani araştırma yaptık 3 gündür. Yaptığımız araştırmalarda çıkan sonuçları şimdi bu videoda paylaşacağım. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü garip bir sonuca vardık biz kendimizce. Garip bir sonuca vardık. Çünkü 2019'da başlayan pandemi süreci 2020 yılı ve 21 yılını vurdu. Şimdi tabii ki bazıları diyor ki 2019'da nerede başladı? 2019'un Aralık ayında başladı. 2020'nin tamamında pandemi dönemi devam etti. 2021'in ortasına kadar da geldi. Ta ki aşılar bulunup ya da aşılanma işlemleri başlayana kadar bir piyasa değerleri açısından bakarsak, yani insanların sokağa çıkmasını, alışveriş yapmasını veyahut da ticareti devam ettirmesi için aşılandıktan sonra biraz ekonomide hareket oldu. Bu pandeminin yaşattığı ekonomik sıkıntı ölçülemedi arkadaşlar. Forex dergisi 2020-2021 yani 2020-2021 yılları arasında 14 ayın ekonomik çöküşünü verdi. Milyar dolarların adı hesabı yok. Yani bildiğiniz gibi değil. Öyle bir rakam çıkmadı ortaya ki 100 milyarlar, 200 milyar dolarlar. Yani sadece Çin'in 3,5 ayda kaybı 80 milyar dolar olduğu söylendi. Yani ithalat ve ihracattan kaybı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 300-350 milyar dolar olduğu söylendi. Bu arada Çin'deki kayıp aylık olarak arkadaşlar. Yıllık olarak değil. Aylık 80 milyar dolar kayıp yaşadı Çin. Ama Çin bunu hemen toparladı. İşte aşıyla ya da diğer önlemlerle ekonomisini bir parça hareket ettirmeye çalıştı. Şimdi benim bu videoda anlatmak istediğim ülkeler arası ekonomi değil. Kişisel olarak ekonomilerimizde tabii ki çöküş yaşadık. Yani maaş alamayanlar, maaşlarını geç alanlar, kredi kartlarına yüklenenler, burada tırnak içerisinde 475 milyar dolar arkadaşlar. Avrupa Birliği, Türkiye, Doğu Bloku ülkelerinde toplam kredi kartlarından harcanan para, yani dönen para arkadaşlar. Bu olmayan paranın borçlanması demek aslında. Bu sebepten dolayı her ülke içerisinde bir parça Bankalara borçlanmış oldu. Bu rakamlar deli rakamlar söylenemiyor. Ama Yaşar Bey'in sorusuna geri gelirsek. Şimdi bu kadar ekonomik buhrandan ve krizden sonra hangi meslek grupları para kazanır ya da kazandıracak diye sorarsanız bizim yapmış olduğumuz araştırmalara göre şu anda Forex dergisinde en önde tuttuğu sigorta sistemiymiş. Yani şöyle, gıda ve gıda benzeri ürünlerin satışları ayrı, onları ayrı koyuyorum. Ama dünya ülkeleri arasında global para endeksi olan bir sektör sigorta sektörü. Sigorta sektörü 2022 ve 2023'ün sonuna kadar çok revaçta olacakmış arkadaşlar. Bu neden böyle olur diye düşündük. Bunu da araştırdık. Şu sebeptenmiş. Bizde yok, yani bizde de var tabii ki ama bu kadar geniş değil. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de sağlık sigortası satışları %500 artmış. Yani bu pandemiden sonra %500 artmış. Bizim Türkiye'de de ortalama 3500 yıllık bir bilançoyla biliyorsunuz sağlık sigortası yaptırabiliyorsunuz. Bir diğer artış olan sektör ise yine sigorta sisteminin içerisinde emeklilik sigortası. Yani geleceğe yatırım açısından sigorta sistemine yatırılan para var ya, ondan bahsediyorum. Yani sağlık sigortasının yanı sıra emeklilikle ilgili prim sistemine bağlı sigorta satışları çok artmışlar. %300, %400'leri bulmuş arkadaşlar. Ben bunlara biraz katılıyorum. Yani bu Forex dergisinin yapmış olduğu araştırmaya da katılıyorum. Çünkü ben de sağlık sigortam çok düşük bir derecedeydi. Ben de bu pandemiden sonra yakınlarım da dahil onunla da sigorta yaptırdım. Çünkü biliyorsunuz bu salgın türü hastalıklarda masraflar, hastane masrafları çok yüksek oluyor. Biz de ileride böyle bir şeyle karşılaşmamak için sağlık sigortamızı tekrar yeniledik, tekrar gözden geçirdik. Gerçi bu sigorta sisteminde bir sıkıntılar oldu. Bunu Forex dergisi de yazmış. Pandemiyi salgın sayan, saymayan hastaneler oldu ama sonuçta Dünya Sağlık Örgütü açıklamayı yaptıktan sonra hemen hemen bütün sigorta sistemleri veya hastane sistemleri sigortaya bağlı olunan tüm hastalıklar içerisinde bu pandemiyi de saydı, ücretsiz hizmetler verdiler. Bunun en çok sıkıntıyı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadılar çünkü orada tam bir pandemi dönemi oldu olmadı ilk başlarda. O sebepten dolayı çok hastanelerde parasal anlamda mağdur olanlar vardı. Şimdi Yaşar Bey'in sorusuna böyle cevap veriyorum arkadaşlar. Gelecekte sigorta sistemi 2022'nin sonuna kadar sigortacılık, yani hani araba sigortası, ev sigortası, deprem sigortası gibi sigortaların yanı sıra sağlık sigortası ve emekli, yani erken emeklilik sigortaları revaçta olacakmış Forex dergisinin yapmış olduğu araştırmalara göre. Şimdi bunun dışında Dünyada hareketli bir para zinciri var. Yani sektörler pandemiden sonra açılmaya başlayınca ithalat ve ihracattaki sektörler bu para zinciri hareket etmeye başladı. Bunu da Ocak ayından itibaren, yani birçok ülke %20 aşıyı geçtikten sonra ithalata ve ihracata izin verdikten sonra görmeye başladık. İşte bu para trafiği içerisinde, ki bu da söylenemiyor ama ben bir parça söyleyeyim, 500 milyar dolar deniyor Rusya'da dahil buna. 500 milyar dolar Ocak ayından bugüne hareket halinde şu anda. Yani 2019'un sonunda, 2020'nin sonunda yapılamayan, alınamayan, ödenemeyen paralar, ithalat, ihracata giden paralar olarak bakın buna. Bu para şu anda dünyada dönüyor. İşte bu paranın takibini yapan Forex dergisi şöyle iş sektörlerine yönelmemizi öneriyor. Onlardan bir tanesi çok önemli, e-ticaret. E-ticaret, e-ticaret. Yani ne satarsanız satın artık insanlar 2025'in sonuna kadar bireysel alışverişlerden %25 kaçınacağı söyleniyor. Yani %25 insanlar artık marketten uzaklaşacağı söyleniyor. Bu yüzden evlerden, cep telefonlarından ya da taşınabilir elektronik eşyalardan sipariş verileceği ve bu sektörde büyüyeceği öngörülüyor Forex dergisine göre. Bundaki büyümenin de %1200, dengesiz değil mi? %1200 bir büyüme olacağı. Yani önümüzdeki 2 yıl boyunca e-ticaretteki dönecek olan paranın 20 milyar dolardan 35-40 milyar dolara Türkiye'de dahil çıkacağı söyleniyor. Şimdi e-ticaret formasyonundaki bütün satış grafiklerini Forex dergisi açıklamış ve bunların tamamında, yani 30 kalem açıklamış kategorilerinde, yani e-ticarette neler çok satılır anlamındaki kategorilerde 30 kalemde en çok ilk 8 sıra gıda, ondan sonraki ilk 4 sıra çocuk ve çocuk gereçleri, yani bezidir, mamasıdır. Hemen arkasından kozmetik, daha sonra zaruri ihtiyaç olmayan araba lastiği, giyim, böyle ayakkabı sıralaması geliyor. Yani oto yedek parçadan tutun da ayakkabıya kadar, giyime kadar hepsi var. Yani Yaşar Bey, sorunuza Forex dergisinin vermiş olduğu raporlara dayanarak cevap vermek gerekirse, yani <laughs> sorduğunuz için söylüyorum, e-ticaret 2025'in sonuna kadar çok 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 büyüyeceği gözüküyor. Yani büyüyeceğini öngörmüş Forex dergisi. Şimdi bunun yanı sıra e-ticarette formasyon atlama var arkadaşlar. Yani plan değişikliği. İlk e-ticaret neydi? E-ticaret satış şekli tamamıyla web sitesi üzerinden kredi kartı ve buna benzer ödeme şekilleri, sipariş geçme, elektronik ortamda siparişin gönderilmesi ve ürünün kargo tarafından size ulaşılması.
Bu sistem böyle gelişiyordu. Şimdi e-ticarette bu pandemiden sonra bir satış şekli değişti. Bu satış şekli markaları söylemek zorundayım anlayasınız diye. Hani motosikletli getirenler var ya, onlar işte cümleyi anlayın. Bu hızlı satış, hızlı bireysel satış e-ticaretin önünü çok açtı. Öyle ki bazı şehirlerde çok önemli bu motosikletli kuryeler ortaya çıktı. Taksi kurye deniyor. İşte bu taksi kuryelerin de 2025'in sonuna kadar %130 büyüyeceği öngörülüyor. Yani şu anda Türkiye'de test halinde ama İngiltere'de başladı bu. İngiltere'de 1000 motosikletle bir firma başladı. Yani alo diyorsunuz ya da internet ortamında bir sipariş veriyorsunuz. 20 dakika içerisinde motosikleti alıp geliyor. Şimdi buna bir taksimetre açmışlar. Ürünün yanı sıra oraya da İngiltere'deki fiyat, Türkiye'deki fiyat da öyle 5 liraya 6 liraya kadar bir yakın bir mesafeden taksimetre açıyorlar, ödeyebiliyorsunuz. Buna mototaksi gibi, motokurye gibi bir isim vermişler. Şimdi onlara reklam olur, buradan tam söylemiyorum ama bu da e-ticaret formasyonun bir bölümü olduğu için Forex dergisi e-ticaretin yan işlerindeki gelişmelere de önem vermiş. Yani e-ticaret büyüyecek, e-ticaretin büyüyeceğinin yanı sıra da e-ticaretin farklılıkları, yani motokurye varsa, kapıya hizmet varsa, anında sipariş böyle bir şey olursa veya telefonla sipariş gibi. Yani neredeyse yılında 1980 yılına kadar yapılan bu tele satış var ya, oraya kadar geri gelecek deniyor. Çünkü o tele satıştan bir müddet ayrılmıştı biliyorsunuz e-ticaret ortamı oluşunca. Bilmeyenler için söyleyeyim, yeni seyredenler için ya da hiç görmeyenler için söyleyeyim daha doğrusu. Eskiden katalog şeklinde bir kağıdı evinize bırakıyorlardı. İşte aylık gelirdi bu, abone oluyordunuz ücretsiz ona. Siz oradan tele satış, işte yorgan lazım, gıda lazım ya da oradaki o ayın kampanyalarını takip ediyordunuz. Telefonla 444'lü numaraydı. Ben hatırladığım için söylüyorum. Oradan sipariş veriyorsunuz, evinize geliyordu. Kapınızda nakit ya da kredi kartı ödeyebiliyordunuz. İşte Forex dergisinin yapmış olduğu açıklamaya göre ya da benim okuduğum bölümüne göre diyor ki e-ticaretin gideceği nokta neredeyse bu olacak. Çünkü siparişi hızlılaştırma, yani bir an önce kapıya ulaştırma, bir an önce siparişi kolaylaştırma ve bir an önce de kapıya ulaştırma ve ödeme kolaylıklarında e-ticaretin gelişeceği söyleniyor. İşte bu sebepten dolayı yan işler olan motosikletli kurye veya da buna benzer şeylerin de gelişeceği, oraya da yatırım yapılabileceği söyleniyor. Yaşar Bey'in bir sorusu daha var. İşte tabii ki kolay para demiyor da, yani hızlı para kazanma, Ve tabii ki bunu hızlı nakite çevirme. İşte hızlı nakite çevirmeyi yine Forex dergisi şöyle yorumlamış. Bu Türkiye'de de başladı. Artık kredi kartıyla ödeme neredeyse %90'a çıktı Türkiye'de. Dünyada da %95'miş arkadaşlar. Kredi kartıyla ödeme. Temassız ödeme henüz daha %25 ama kredi kartının temassız ödeme birimi, ama kredi kartı ödeme neredeyse %90'a çıkmış belli dönemlerde. Hele bu pandemi döneminde bayağı yükseldi. Şimdi diyor ki Forex dergisi, işte bu ödeme sistemlerinin gelişimi elektronik post cihazları diyor. Benim okuduğum kadarıyla. Elektronik post cihazlarının gelişimi de şu: artık post cihazıyla dolaşmak yerine cep telefonuyla tahsilat yapabilecek hale geleceğiz. Bunu diyor yani. İşte bu elektronik yatırıma cep post dedikleri sistemin gelişeceğini söylüyor. Bu da bir yatırım şekli ve buna da tüketiciler, yani ya satıcı ya da tüketicinin çok çabuk ulaşacağını, 2025'in sonuna kadar bu ödeme sisteminin de kolaylaşacağını söylüyor. Bu sebepten dolayı Yaşar Bey, kapıdan ödemeyi hızlı siparişte birleştirirseniz e-ticaret 2025'in sonuna kadar bugünkü rakamından %30, %40, yani 150 milyar dolara falan varacağı, ulaşacağı söyleniyor. Böyle bir yatırım yapabilirsiniz. Ne ürün satalım demişsiniz. Onu da az evvel söyledim. Önce gıda geliyor şu anda. Hemen arkasından çocuk ürünleri, sonra kozmetik ürünler, sonra giyim ve sonrası da işte yani home malzeme, yani ev malzemeleri, araba malzemeleri, oto yedek parça gibi. Ama sonuç itibariyle pandemi döneminde bu bilgiye de ben bizim Türkiye'deki internet sitelerinden ulaştım. Satılmayan eşya yokmuş arkadaşlar. Hani şu sektör satılmamış diyemezsiniz yani. Artı 18 ürünlerden prezervatif kondoma kadar, kadın bağlarından yani orkid türü ürünlerden çocuk mamalarına kadar, bilhassa büyüyeceği beklentisi olan kedi ve köpek mamaları, bu grup hayvan gıdası dediğimiz pet shopların yani ve hayvan ürünlerinin satışı inanılmaz derecede büyümüş. Ayrıca gıda grubunda hazır paket ürünler, yani makarna gibi, konserve gibi ürünler. Açıklarda daha az satılmış. Yani doğranmış salam, doğranmış açık peynir gibi düşünün yani. Bunlardan daha az satılmış, paketli ürünler daha fazla satılmış ki şu ana kadar hiç yapmamış firmalar bile işte görüyorsunuz bazı raflarda pratik salam, pratik sucuk, küçük sucuk, doğranmış sucuk gibi işler yaptılar. Çünkü pandemi döneminde hazır gıdayı eve getirmenin, açık olmadan getirmenin yolları buydu.
Yani Yaşar Bey, sorunuzu toparlamam gerekirse gıda ürünleri, daha sonra çocuk ürünleri, hemen arkasından kozmetik ürünleri, işte demin söyledim işte pet shop'tur, giyimdir, oto yedek parçadır. Bunlar da dördüncü planda olmak üzere e-ticaretin 2025'in sonuna kadar az evvel de söylediğim rakamlarda tahmini 100 milyar dolara kadar çıkacağı ve ödeme kolaylıkları sağlanan her e-ticaret formasyonunda büyümeye yüz tutacağı, yani büyüyeceği Forex, Amerikan kaynaklı Forex dergisinin, Amerika'da çıkan Forex dergisinin 2 yıllık bilançosunu açıkladığı yazıda okudum. Benim de tavsiyem gelecek için yatırım yapacaksanız e-ticaret yapın. Benim iki tane var, hep söylemişimdir. İkisinden de pandemi döneminde yararlandım. Hem müşterilerime ulaştım, biz otellere malzeme satıyoruz. Hem de bana ulaşmak isteyen insanlara evlerinde pandemi döneminde daha hızlı ulaştım. Benim tavsiyem bu yöndedir. Yani yatırımlarınızı yapacaksanız ilerisi için e-ticaret şu anda büyümeye yüz tutmuş, hatta çok çok daha büyüyecek. Dediğim gibi bu kolay ödeme sistemleri ve kolay sipariş verme sistemleri eklendiğinde %100 büyüdüğü kanıtlanmış bir sektör haline geldi. Size de nacizane tavsiyem budur. E-ticaret ne satarsanız satın ama e-ticaret üzerinden. Diğer meslek gruplarına en çok para getiren, en çok yatırım açısından para beklenen meslek gruplarını ya da yatırım gruplarını da bundan sonraki videoda açıklarım. Videolar uzun olduğu zaman <laughs> maalesef kızıyorlar. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, bol kazançlı günler temenni ederim. Hoşçakalın.